ELAZIĞ BELEDİYESİ tarafından geleneksel hale getirilen yaz şenlikleri 9 Temmuz Cumartesi başlıyor.
Çocukları, gençleri ve aileleri yaz boyunca birbirinden farklı etkinliklerle buluşturacak olan Elazığ Belediyesi Yaz Şenlikleri 9 Temmuz'la 30 Ağustos tarihleri arasında düzenlenecek. Yaz şenliklerinde Elazığ Folklor ve Turizm Derneği'nin sunacağı Kürsübaşı konseri, Harput Mehteran ekibinin gösterisi, Açık Hava Sineması, Çaydaçıra Musiki Derneği, Elazığ Musiki Derneği, Elazığ Kültür ve Musiki Derneği'nin sunacağı müzik ziyafeti, Elazığ Belediyesi Gençlik Korosu, Elazığ Belediyesi Türk Sanat Müziği ve Harput Kürsübaşı konserleri yer alacak. Yaz şenliklerine apayrı bir renk katacak şenliklerde Temmuz ayında Tekin Bulut, Zafer Döner, Serpil Bektaş, Serkan Bingöl, Kadir Uçan, İskender Açıkses, Erkan Çetinkaya, Arslan Altın, Seyfi Yalçınses, Tamer Karaateş ve Yalçın Turhan sevenleriyle buluşacak. Elazığ Belediyesi Kültür Park Amfitiyatro'da gerçekleştirilecek olan birbirinden farklı etkinlikler, Kurban Bayramı'nın birinci günü 9 Temmuz Cumartesi günü saat 21'de Elazığ Folklor ve Turizm Derneği'nin programıyla start alacak. Doğukent Mahallesi Muhtarlık Ofisi yanı ve Elazığ Belediyesi yanındaki park alanında gerçekleştirilecek açık hava sinemalarına vatandaşlar ücretsiz katılım sağlayabilecek. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları havaların ısınmasıyla geç saatlere kadar dışarıda vakit geçirme imkanı bulan ailelerin sosyal hayatına katkı sağlayacak olan etkinlikler kapsamında yaptığı açıklamada 9 Temmuz'la 30 Ağustos tarihleri arasında Elazığ Belediyesi Kültür Park Amfiteyatro ile Harput'ta gerçekleştirilecek olan birbirinden farklı programlara tüm hemşehrilerimi bekliyorum dedi.